Bugün iki tane yeni arkadaşımız var. Biri Kenan, biri de Devrim.
Merhaba.
Bugün Devrim geldiği için Che Guevara gibi giyindim. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün ne konuşuyoruz?
Yakışmış ama hocam.
Eyvallah. Bu arkadaşları bu yüzden getirdik. <laughs> Mütevazı yapalım. <laughs> Bana güzel şeyler söyleyecekler.
Maşallah hocam.
Ne konuşuyoruz arkadaşlar bugün?
Sizce bilgi yüzeyselleşiyor mu peki?
Ne bileyim abi. <laughs>
Ekranda kalma süresi hakkında bahsedecektik biz.
Akıllı telefonlarla etkileşimin başladığı andan itibaren ilgi süresi sürekli azalıyor. Bunun da tabii ki sinemada ve diğer görsel sanatlarda bir karşılığı var yani. Çin'de işte dikey film çekilmeye başlamış, uzun metraj.
Evet,
Olağanüstü bir yenilik. Çok uzun yıllardır, 70-80 senedir işte 16'ya 9 veya işte 2.35'e gir gibi böyle daralttığınız yapıyı bir anda bambaşka bir düzleme çekiyor adam ve evet, yani siz mesela bunu niye kullanıyorsunuz?
Hoppala.
Çok daha fazla bir alan sunuyor size mesela. Çok fazla şey anlatabilecek bir genişlik sunuyor ya. Adam şimdi onu dike getirdiğinde sizin anlatım teknikleriniz bambaşka bir yere evrilmek zorunda.
Yani yeni bir anlatı ortaya çıkmaya başlıyor zaten.
O kesinlikle yani.
Hocam genel olarak tahammül seviyesinin düştüğünü söyleyebilir miyiz?
İnsanlıktaki genel olarak tahammül seviyesi mi? Olabilir tabii hayat hızlandıkça. Bir de insanlar çok acımasız yorum yazıyorlar ya komedyenlere. Farkında mısınız onun?
Evet.
Mimik oynatmadı. Mimik dinlendirme seansı falan.
Şu dönem kadınlar çok fazla ön planda.
<laughs> O ne demek ya?
<laughs> Özür dilerim. Sevdiğiniz bir kadın komedyen var mı?
Ya işte bunu soracağını biliyordum ya. O da <laughs> bunun geleceği. İki tane hanımefendi var. Neydi adları? Kadınların ne kadar iyi komedyen olduğunu şuradan anlayabilirsiniz ya. Sevdiğim iki kadın komedyen var, adları <laughs> aklıma gelmiyor burada. Ama gerçekten bazı sekansları çok komik yani var. Hanımefendilerin diyelim hadi. Ama artık eskisi gibi ustalar yetişmiyor arkadaşlar. Şimdi şeyi de söylemeyeceğim. Yani bu söylediğim nostaljik bir hissiyatla söylemiyorum gerçekten. İşte bakın bunların hepsinin bugünkü konunun belki de işte gidebileceği en önemli noktalardan bir tanesi bu. İnsanlar belirli bir alana kendilerini adayıp yıllar boyu disiplinle o alanda üstün bir başarı sergilemek konusunda şu anda çok istekli değiller. Bu ilginin azalması, ilginin farklı yerlere kaymak zorunda kalması gibi durumlarda bunun biraz sebebi olabilir. Ya şunu bir kere hayatından çıkarmayan adamın kolay kolay çok büyük disiplin sahibi olması zor yani. Evet, şimdi Kenan bize bir şiirini okuyacak. <laughs> Üç A'dan Kenan. <laughs> Evet Devrim, bir tane sansasyonel soru sor lütfen ya. Yani mitolojiye ve işte eski dinlere falan neden ilgi var? İnsanlar bulundukları coğrafyalardaki böyle karmaşalardan, işte savaşlardan ve haksızlıklardan falan bunalarak başka şeyler arıyorlar. Birincisi bu yani sebebi. Kendi inanç sistemleri içerisinde tutarsızlıklar gören var. İşte kendi inançlarının ön planda olan figürlerinin düzgün insanlar olmadıklarını düşünenler var falan. O yüzden başka şeyler arıyorlar. Ama bulduklarını düşündükleri şeyler de aslında kendi beğenmediği şeylerden çok da farklı şeyler değil yani. Celal Şengör'ün ultra hızlı sonuca vardığı fikirleri var ya mesela böyle işte. İlkel adam volkanı gördü. Volkan patladı.
<laughs> İlkel adam dedi ki bu benden büyük bir şey. Ben bunu o zaman ne yapacağım? Ben ondan sonra tapmaya başladım falan. Mesela öbür tarafta ciddi anlamda yazıp çizmiş bir tarafı var. Bu tarafta da böyle hani insanları böyle kolay ikna edecek. Daha doğrusu ben size daha işin hani odadaki filden bahsedelim yani. Öyle bir tabir var ya. Abi bir şeyi sen bir yerden çıkardığın zaman onun yerine bir şey sokmak zorundasın. Celal Şengör'ün bu tarz anlatımları tam anlamıyla dini anlatılara benziyor yani. Başka da hiçbir şey değil.
Hocam Karl Marx'a direkt aptal demesinde.
Ya abi Hegel'e diyor, herkese diyor zaten. Celal Şengör'e göre sadece Celal Şengör'ün sevdiği adamlar akıllı çünkü yani. Bu arada çok kıymetli bir bilim insanı. Orayı geçiyorum yani. Kendi alanında öyle hem de diğer alanlarda da çok fazla bilgi sahibi. Ama bu işte insana böyle bu kadar kolay, tümevarımcı ve açıkçası karikatürize şeyler söyleme hakkı vermemeli yani.
Bunun başlangıcını da biraz Fatih Altaylı başlattı.
Ya o çomağı o sokuyor sürekli zaten yani.
Hani bilim normalde neydi? Bilim adamı bilim yapar, köşesine çekilir. Artık bir de medyada bilim oluşmaya başladı. İnsanlara nasıl daha kolay anlatabilirim falan.
Onun iyi bir tarafı da var, kötü bir tarafı da var. İnsanların merak duyması ve araştırması açısından iyi. Oscar Wilde de şöyle diyor yani. Hepimiz zaten bok içindeyiz ama bazılarımız en azından yıldızları seyrediyor diyor yani. İnsan zaten hani uçup kaçabilen bir yaratık değil yani. Sınırlarımız çok keskin bence. Ama birileri en azından hayal kuruyor. Bir şeyler söylemeye, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Sadece bencil bir şekilde kendi biyolojik ihtiyaçlarını karşılamakla yetinmiyor mesela. Ben sadece bu söylediğimi insanlık açısından da söylemiyorum. Attığımız her adımın, yaptığımız her hareketin bana kalırsa makro ölçekte de bir karşılığı var yani. İnsanın sosyal bir varlık olduğunu düşünürsek, insanlar içerisindeki her söylediği söz, attığı her adım, yaptığı her hareket kendisinin dışında aynı zamanda insanlığa dair de bir şeyleri yansıttığı için, varoluşa dair de bir şeyleri yansıttığı için büyük ölçekte çok önemli aslında. Yani her şeyden mesulüz gibi bir durum var. Yani bu da mesela benim bu imtihan algısına biraz da kolay kapılmama sebebiyet veriyor.
Hocam varoluşu bu kadar anlamlandırmak da saçma olabilir.
Öbür türlü ben yataktan kalkmam abi. Şuradan şuraya adım atmam yani.
Hocam şans eseri olduysa bu şansı değerlendirmek de mantıklı değil mi?
Ne şans abi. Toprak olacaksın. Öyle bir şans mans yok. Ben oradan çıkmaya bakıyorum. Hayatın anlamı bu arkadaşlar. Hayatın anlamını söylüyorum. <laughs> Ya hayatın anlamı sonsuzluğu aramaktır. Bu kadar. Başka bir şey yok. Eğer sen zaten doğduğun andan itibaren öleceğini bilen bir varlıksan onu yenmek zorundasın yani. Onun dışına çıkmak zorundasın. Yoksa yok olacaksın. Ve bu çok trajik bir durum. Eğer bunu aramazsan, onun peşinde gitmezsen bunun hiçbir anlamı kalmaz yani. Bu varoluşun hiçbir anlamı kalmaz bence. Tozun olmayacak ya. İşte şey var ya Ozymandias'ta. Ben krallar kralı Ozymandias'ım. İşte arkamdaki eserlerime bak ve ne kadar küçük olduğunu anla diyor yani. Hani ezil diyor yani. Bak ne kadar büyük bir heykel, ne kadar büyük eserler falan. Arkasına bir bakıyor seyyah. Kumdan tepeler var ama hiçbir şey yok. Hayatı yenemiyorsun işte yani insan Doğduğu andan işte ufak bir büyüme çağına erdikten sonra ölümün ne olduğunu fark eden ve öleceği bilinciyle yaşayan yegane varlık diyebiliyoruz. Şeyleri, hayvan belgesellerine biraz bakmışsınızdır. Orada mesela penguen işte yavrusu ölüyor ve falan onun arkasına dönüp gidiyor yani. Hani komple bir ölüm bilinci varmış gibi davranan hiçbir hayvan yok hakikaten de. Bilmiyorum, ben kendi motivasyonu bulamazdım. Mesela bunu bir konfor alanı olarak düşünüyor bazı insanlar. Yani diyorlar ki sen hani bir şeylere inanıyorsun yoksa hani kendini kötü hissedeceksin. O yüzden inanıyorsun. Yoksa sen de biliyorsun falan deniyor da ya bu aslında bilmekle alakalı bir mevzu değil işte.
Öyle.
Zaten orada bir belki yanılgı var. Ben bilmiyorum ki. Siz biliyor ki hiç kimse bilemez ki böyle bir şey zaten.
Hocam yaşamın vazgeçilmezliği ile ilgili olabilir. İntihara meyillenen insanların çoğu intihar etmiyor sonuçta.
Tamam. Yani
Yani tek sebebi de bu olabilir. Hayatın bir anlamının olmasına gerek yok. Biz kendi anlamımızı kendimiz var ediyoruz.
kendi anlamını tabii ki kendin üretiyorsun. Yani onun, ya şöyle söyleyeyim. Mesela insanlar aslında kendi kafalarındaki dinlere inanıyorlar. Öyle bir tane evrensel din var ve herkes ona inanıyor falan. Öyle bir şey yok ki zaten. Herkes kendi algısı, kapasitesi, ıvır zıvırı vasıtasıyla bir tanrı algısı oluşturuyor ve hani eğer inanıyorsa ona inanıyor. Veya oluşturmayan adam da yine kendi algısı çerçevesinde bir şey oluşturmuyor veya bir şeye inanmıyor mesela.
Hocam önce bu odadan çıkıyorsun, sonra Karabük'ten çıkıyorsun, sonra Türkiye'den çıkıyorsun, sonra dünyadan çıkıyorsun. Biraz ilerliyorsun, diğer gezegenler karşına çıkıyor. Sonra biraz daha ilerliyorsun. Büyüyen bir uzay, öyle diyorlar çünkü. Onun sonuna gidiyorsun, yoksun, bitmişsin, kalmamışsın. Ne anlamı kaldı bunun?
Ya bu makul bir düşünce olmayabilir. Yani şöyle, siz her şeye kadir bir yaratıcının bir şeylere sınır koymak zorunda olduğunu düşünmeniz bile mesela eğer o yaratıcıya inanıyorsanız bu biraz o yaratıcıya haksızlık oluyor yani. Yaratıcı evrenin sonunu da başını da mesela bir döngüsel dairede yaratmış olabilir en basitinden yani. Sizin evrenin sonuna gittiğinizde aslında başına dönmüş olabilirsiniz falan. Ouroboros işte yani. Kendini yutan yalan ya.
Sonsuzluğu hiç sonun olmadığı bir yermiş gibi görüyoruz ya. O sizin bahsettiğiniz Ouroboros'ta bu sefer baş da yok, son da yok, sonsuz.
An var. An var yani. Geçmişe sizin sunabileceğiniz... Biz mesela az önce yaşadığımıza dair ansal bir kanıt sunamazsınız. Şu kamera mesela o anı yansıtmaz. O bir açı gösterir size sadece. 360 derece kamera koysak bile buradaki bütün gerçekliği yakalayamazsınız. Masanın altını görmez mesela. Masanın altına da görecek deseniz bile o bile o gerçekliği yansıtmaz. Hissiyatım onu nasıl yakalayacak yani? İşte burada hakikat diye bir şey ortaya çıkıyor yani. Siz eğer gerçekliğin tamamının insan tarafından algılanacak bir yapısı olduğunu düşünürseniz bu bence insanı yanılgıya götürüyor. Yani insanın, özellikle materyalist insanın düşüncesi bunu yakalayabileceği yönünde. Hani işte arayıştan kaynaklanan, aslında ben bunu kesinlikle mantıksız veya kendi içinde tutarsız olduğunu düşünmüyorum. İşte o aramak ya, Ikarus işte. Adam görmek istiyor ya, ne var diyor yani. Bu bence çok insani bir durum. Ve bu insani durum sayesinde zaten çoğu başarı gerçekleşmiş. Merak etmek, ardındakini bulmaya çalışmak yani.
Hocam bizim idrak edemeyeceğimiz şeyler demek de bir kaçış olmuyor mu?
Ben öyle bir tabir kullanmadım tabii de. Yani siz mesela bir yapı kursanız sizin kuracağınız yapının kendisi de sizi çok anlamlandıramayabilir yani. İslam'da Allah kendisini tanımlıyor mesela. Çok keskin çizgilerle tanımlıyor. İşte dediğim gibi bilmek üzerine bir yapı değil. İnançla alakalı işte. İnanıyorum yani. Bilmiyorum ama. Siz, yani birisi biliyorum diyorsa ne biliyorsun diye sormak lazım. Mesela Carl Gustav Jung'u tanıyorsunuz değil mi? Psikanalizin en büyük isimlerinden bir tanesi işte Freud'un falan da ortağı gibi. O mesela öyle diyor. Ben siz Tanrı'ya inanıyor musunuz diye soruyorlar. O inanmıyorum, biliyorum diyor mesela. Ne biliyor? Sormak lazım yani. Belli tecrübeler yaşamış demek ki, anladınız mı? Bir şeyler yaşamış yani. Ama yaşanmışlıklar da bir şeyi bilmeyi sağlar mı onu da bilmiyorum yani.
Hocam yaratıcı olmak da bu isminden gereği bazı şeylere sahip olması gerekiyor. Yaratıcılık özelliklerine. Şimdi
Bir yaratıcı da olması gerek. <laughs>
<laughs> yani sonsuz güç, sonsuz kudret.
Evet.
Bunlar imkansız ve birbiriyle çelişen şeyler. Mesela şöyle bir şey vardı, belki görmüşsünüzdür. Tanrı kendi kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi?
Tanrı'ya dünyevi şeyler, mesela taş dediniz, hani kaldırmak dediniz, dünyevi sıfatlar oturtmaya çalışıyorsunuz ama mesela İslam açısından örnek vermek gerekirse pek kendisini dünyevi bir varlık olarak tanımlamıyor yani. Kavramlar üzerinden tanımlıyor kendisi. Yani nasıl söyleyeyim? Soyut tanımlıyor kendini biraz, zaten öyle çok somut tanımlamıyor yani.
Hocam bu bana inananların bir kaçış yolu gibi.
Uydurduğu bir şey. Yani siz mesela zaten kutsal metinlere mesela inananların yazdığı metinler olarak bakıyorsanız bu şekilde düşünmeniz gayet doğal.
Bana göre içimize çektiğimiz nefes bile Allah'ın bir parçası.
Buna panteizm deniyor.
Parçası.
İslam'la eğer bağdaştırıyorsanız tasavvufta da vahdeti vücut deniyor işte. Varoluşun tamamının Tanrı'nın kendisi olduğu düşüncesi. Çok eski bir düşünce. Böyle bakanlar da var. Yani insanlar işte bakın anlamlandırmaya devam ediyor. Yeni şeyler de çıkacaktır. Ama bu düşüncelerin pek çoğu geçmişte de insanlar tarafından düşünülmüş. Ben mesela şöyle düşünüyorum. İnsanlar da bir döngü etrafında dönüyor. Yani mesela siz Atlantis falan dediniz ya geçen. Yani insanlık aslında zamanında da çok büyük bir medeniyet sahibiymiş ama o çökmüş falan. Olabilir yani, neden olmasın. Ama bir yere gidememiş bakın. Yani insanlar kendilerinden çok daha üstün olduğu sanrısı üzerine kurdukları bir inanca nedense kendileriyle alakalı kavramlardan başka bir kavram terminolojisiyle anlamlandırılamayacak bir yapı sunmaya çalışıyorlar. Biraz böyle karmaşık gibi bir şey söyledim. Milat ne abi? Ne miladı yani? Senin bu dünyadaki kavramlarının nasıl bir geçerli olacağını düşünüyorsun mesela? Abi inanç başka şey, dinler başka şey yani. Onu söylemek lazım ilk etapta. Dinlerin neredeyse tamamı insanlar tarafından yazılmış, söylenmiş, uydurulmuş şeyler yani. Bunda şüphe yok zaten.
Eleştirirken genelde dinleri değil, direkt yaratıcı.
O yüzden buralarda biraz nasıl söyleyeyim algısal bir çatışma oluyor. Yani yaratıcı kavramı eğer böyle şey diyorsanız, yani kesinlikle anlamlandırılamayacak bir şeyse bizim ne yapmamız bekleniyor şeklinde bir şey söylüyorsanız, mesela İslam dini özelinde konuşacaksak teslim olmanız isteniyor. İslamiyet teslimiyet demek. Kelime anlamı bu yani.
Hocam varlığını tamamen kanıtlayamamış bir.
Kanıt da sizin yine insani terminolojiyle istediğiniz, talep ettiğiniz bir şey. Mesela yani bir cinayet işleyeni görmek gibi bir şey olmasını istiyorsunuz.
Geçmiş jenerasyonlar hakkında anlatılan öyküler, kutsal kitaplarda geçen öyküler, insanların Tanrı'dan doğrudan müdahale görmesine rağmen iman etmedikleri yönünde. Mesela gök yarılsa bir göz çıksa oradan ve bana iman edeceksin dese, siz iman etseniz bu aslında bir hokkabazlık olmaz mı yani? Çok kolay olmaz mı sizce? Size hükmedeceği kesin olan bir güce doğrudan itaat etmiş olmaz mısınız? Mesela bu çok basit ve aslında ne bileyim sizin hiçbir mücadelenizi içermediği için kıymetsiz bir şey olmaz mı mesela?
İnsani değil mi hocam?
Ya ve hayır, birisi kafanıza sopayı kaldırıp siz ona direkt itaat etseniz bu onurlu bir davranış mı olur mesela?
Peki.
İnsani diyorsunuz ama insan eğer böyle şey ihanet eden anlamında bir kelime anlamı da var ya.
Buraya cehennemi koyunca o sopa olmuyor mu hocam?
Oraya cehennemi koyduğunu da görmüyorsun ama işte bak bu da bir nüans yani. Tanrı'nın kendisini de görmüyorsun. Cehennemi ve cenneti de görmüyorsun.
Koşullu bir iman olmuyor mu hocam?
Yani siz eğer cennet için iman ediyorsanız evet.
Hocam çoğu kişi de öyle muhtemelen.
Ama oyundan çıkmanın başka bir yolu yok ki. Yani şimdi sizin içerisinden kendi canınızı almadan çıkamayacağınız bir oyunun içerisine kendi dünyevi bilinçli tercihinizle girmediğiniz bir oyunun içindesiniz. Siz mesela bu dünyaya gelmeyi tercih edip etmediğinizi bilmiyorsunuz en azından yani eğer size bir şey sorulduysa da. Hatta adamın bir tanesi Amerika'da ailesini dava etti ya, belki duymuşsunuzdur. Beni dünyaya getiren bana sormadılar falan diye, biraz saçma da bir dava ama. Türün devamlılığı mesela değil mi? Hiç kimse mesela bunu anlamlandırıyor. Herkese komik gelecek bir şeydir yani. Bu oyunun içerisinden kendi canınızı almadan çıkamıyorsunuz. Eğer bu oyundan bir sonsuzluğa, bir işte sizin için rahat bulacağınız veya işte ne bileyim kurtulacağınızı düşündüğünüz bir sonsuzluğa erişmek istiyorsanız da size böyle bazı anlatılar var karşınızda. İşte kimisi diyor ki işte şu zamanda şöyle bir şey oldu, böyle birisi geldi ve bunları söyledi. Kimisi diyor ki işte hayır öyle bir şey olmadı, bambaşka bir şey oldu, şöyle bir şey var. Kimisi şu anda diyor mesela kurtuluş ermen için şunu şunu yapman lazım falan diye. Siz de şunu diyebilirsiniz yani ben hayır bunlarla değil de ben de mesela sonsuzluğa erişmek için şöyle bir şeyler deneyeceğim diyebilirsiniz. Veya bunların hepsi nafile bir çaba, bu saçmalığın daniskası diyebilirsiniz. Tamamen size kalmış yani. Ama bunun sonu olan bir oyun olduğu gerçeği değişmiyor yani.
Hocam şey saçma. Tanrı olsun, cennet, cehennem hiç umurumda bile değil benim. Olsun. Şey var ya insanlarda işte. Bu kadar kötülük niye vardı? Abi.
Evet, kötülük problemi deniyor arkadaşlar buna. Abi kötülük ve Tanrı'nın eğer iyiyse neden kötülük ürettiği mevzusu tekrar tekrar insanın kendisiyle alakalı meseleler üzerinden Tanrı'yı anlamlandırma çalışması üzerine gidiyor yani. Abi Tanrı iyi veya kötü değilim demiyor. Öyle bir şey yok. Yani Hristiyanlıkta şey var. God is good diye bir şey var. Tanrı iyidir diye bir şey var. Mesela İslam'da yok böyle bir şey. Allah ben iyiyim veya ben kötüyüm demiyor. Bunlar insani sıfatlar. Kutsal metinlerin zaten okunması da problemli. Yani herkes kendi kutsal metnini okuyor. Başa dönüyoruz. Yani insanda insan sayısı kadar argüman var yani. Herkes kendi kafasındaki dine inanıyor aslında. Ama şunu biliyorum. Eğer dünyadaki kötülüklerin bir hesabı sorulmayacaksa ben bu dünyada yaşamak istemezdim yani. Ancak işte hakikat sahibi bir mekanizma sorabilir bunun hesabını. Bu hafta öyle kafamıza göre konuştuk. Bilmiyorum kaç dakikası girecek buraya. <laughs> Ama şey oldu, eğlenceli oldu. Arkadaşlarım hakikaten düşünen eden insanlar. Şimdi onlara sarılmaya gidiyorum. Görüşmek üzere. <laughs>